Bunları biliyor muydun? Bazı yılan türleri aşırı sıcaklık veya kuraklık gibi zorlayıcı çevre koşullarında uzun süre hareketsiz kalabilir. Bu duruma brumasyon denir ve sürüngenlerin kış uykusuna benzeyen bir hayatta kalma stratejisidir. Brumasyon sırasında yılanın metabolizması çok yavaşlar, neredeyse tamamen durur. Bu sayede yiyeceğe ve suya ihtiyaç duymadan aylarca, hatta bazı durumlarda yıllarca yaşayabilir. Kayıtlara göre bazı yılan türleri iki ila üç yıla kadar hiç beslenmeden hayatta kalabilmiştir. Bu özellik, onların dayanıklılıkta doğanın zirvesine oynayan canlılar olduğunu gösterir. Yani bir yılan hareketsiz yattığında gerçekten çok uzun süre uyuyor olabilir. Sessizlikleri aslında büyük bir enerji koruma ustalığıdır.